Ama yine bir şekilde dönüyordu. Ama karttan borç pazarlaması, işte reklamı bir bütçe ayırıyor, misafir şeyine dikkat ediyor. Ramazan Bayramı tatili hem ara tatil olması sebebiyle ilçe genelimizde villa ve bungalov işletmelerine yoğun talep var. Şu anda bayram o hafta tatili arasında yüzde sekseni geçmiş bulunuyoruz. Muhtemelen birkaç gün içerisinde de yüzde yüz doluluğa ulaşmış olacağız. Maalesef e, bu yoğun e, talep dönemlerinde özellikle bayramlarda, şimdi yaz sezonu yaklaşıyor. So, özel, yine sosyal medya hesaplarından sahte hesaplar açılarak yeni yeni türlü türlü hesaplardan web siteleri, sahte web siteleri açılarak insanlar tuzağa düşürülmeye çalışılıyor. Mevcutta gördüğümüz gibi gerçek işletmelerin görselleri, videoları kopyalanarak bu sahte hesaplardan dolandırıcılık faaliyetleri yürütülüyor. Ee, Sapanca'ya ve Türkiye'de daha çok e, bu tarz tatil tipine ilgi duyanların çok dikkatli olması gerekiyor. E, Bunlarla ilgili yapabileceğiniz birkaç öneride bulunmak istiyorum. Sapanca bölgesinde villa bungalov tatili yapmak istiyorsanız kesinlikle derneğimiz Savibu'ya ulaşarak karşınıza çıkan işletmenin varlığını teyit etmeniz gerekiyor. Bize iletişimde olduğunuz yerin görselini, sayfasını iletirseniz çalışanlarımız hızlıca bakarak size geri dönüş sağlayacaklardır gerçek mi sahte mi olduğuna. Eğer Türkiye'nin farklı bir ilinde bir yerle görüşüyorsanız size görsellerde sunulan evi muhakkak canlı görüşmeyle, telefonla FaceTime dediğimiz hani yüz yüze görüşmeyle görmelerini tavsiye ediyoruz. Sundukları evle gördüğünüz ev aynıysa güvenebilirsiniz. Burada herhangi bir resmi evrak falan gönderemiyoruz. E, malumunuz çünkü onların da e, Photoshop'la e, kendilerine göre uyarlıyorlar. O yüzden bölgemizde ise Savibu, değilse de görüntülü görüşmeyle kalımı size sunulan yeri görerek rezervasyonu sağlıklı bir şekilde yaptırabilirsiniz. Günlük beş bin liranın altına çok fazla yani müstakil konaklayabileceğiniz bungalov yok. Özellikle olarak çünkü ısıtmalı havuz isteniyor, havuz isteniyor, jacuzzi isteniyor.
Daha baz ürünler biraz daha uygun olabilir ama bu donanımdaki evlerin minimum beş bin liradan başlıyor. Bayram dönemlerinde işte sekiz bin lira, on bin lira, on iki bin lira e, yerine göre, konfor, yani donanımına göre, lüksüne göre rakamlarda değişiklik gösteriyor. Hani fiyatları da araştırarak e, oradan bile fark edebilirler. Yani piyasada üç dört kere arasalar gerçek fiyatları da görecekler. Maalesef yine dolandırıcılar en ucuza e, maksimum hizmet gibi şey e, propagandaları var. Nasılsa hiçbir şey vermiyorlar, hiçbir şey sunmuyorlar. O yüzden kahvaltılar havada uçuşuyor, akşam yemekleri, işte barbekü partileri. Ama bunların hepsi gerçek dışı. E, o fiyatlara o işleri yapmak mümkün değil. Bize artık ortalama her gün bine yakın başvuru geliyor. E, insanlar görüştükleri yerleri soruyorlar. Bu sorgulamaların içerisinde geçen seneye göre daha iyiyiz. yüzde elli yüzde altmışı sahte hesap çıkmaya başladı. Biraz bilinçlendiğini görüyoruz ama yine hala dolandırılan çok insan var. Bizden haberi olmayanlar var. Ee, böyle bir tuzaktan bilgisi olmayanlar var. Ee, o mağdur insanları görünce de biz çok üzülüyoruz. Yani hayalleri yıkılıyor insanların. Ee, dolandırılmak bir, bir yana e, bütün planladığınız, hayal ettiğiniz düşleriniz yıkılıyor. Biz buna müsaade etmek istemiyoruz. İşletmelerimiz de misafirlerimizi, gelmek isteyen misafirleri güvenli bir şekilde buluşturarak keyifli bir tatil yapmalarını güzel anılarla Sapanca'dan veya bu tatil türünden e, evlerine dönmelerini istiyoruz. Bu dolandırıcılar, kötü niyetli kişiler yüzünden de Sapanca'nın adı kötü anılmaya başladı ama biz öyle değil. Burası doğa güzelliği olan cennetin bir bahçesi gibi bir yer. Gölümüz, dağımız, derelerimiz de ve farklı tasarım bungalov evlerimiz de e, biz misafirlerimizi bekliyoruz. Burada e, yaşayabilecekleri güzel anılar var, güzel ortamlar sunuyoruz. E, kötü niyetli insanlara, bu fırsatçılara imkan tanımayın. E, derneğimizin de web sitesini inceleyebilirsiniz. w w w nokta savubi nokta org nokta t r üye işletmeler bölümünden de dilediğiniz işletmeyle direkt temasa geçerek tatilinizi yapabilirsiniz.
Olmuyor.